Yeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Arkamda yine bir Peugeot modeli var. Merak etmeyin, bu kanalda bütün Peugeot modellerini göreceksiniz. Şimdi hazırsanız 508 incelemeye geçebiliriz. Kanalı sıkı takip edenler bilecektir ki kanalda daha önce biliyorsunuz 208'e ait birçok video var. 308'e ait video da var. Şu anda Peugeot modelleri arasında 508'e ait bir videomuz yoktu. Bugün de 508 ile birlikteyiz. Peugeot 508'den kısaca bahsetmek gerekirse 508 2010 yılında üretilmeye başlanan birinci versiyonunu görmüş olduğumuz araç. 2018 yılında yenilendi ve yepyeni modern bir görüntüye kavuştu ve yollardaki yerini aldı. D segmentinde yeni bir soluk getirdi. Gerçekten iyi satış rakamlarına ulaştı diyebilirim. Bu araç 1.6 e-HDi adında bir motora sahip. Bu motor 115 beygir güç üretirken aynı zamanda 270 Nm tork üretiyor. Performansına yolda bakacağız, deneyimleyeceğiz. Bu aracın performansından daha çok konforundan bahsedeceğiz. Konforuyla ilgili söyleyeceklerim var. Bunu kaçırmayın. Sürüş kısmında hepsine değineceğiz. Aracın uzunluğu 4.8 metre. D segment araç boyutlarını taşıyor diyebilirim. Yani gayet uzun, geniş, içi geniş, diz mesafesi anlamında çok şey vaat ediyor. Gerçekten bu anlamda D segmentinde istenilen şeyleri veriyor bize. Şimdi tasarıma geçelim ve kısaca tasarımdan bahsedelim. Araç Access donanım paketine sahip demiştik. Peugeot o zaman Access Active ve Allure donanım paketini sunuyordu bizlere. Access de bu araca giriş seviyesi diyebileceğimiz, yani boş donanım paketi. Bu yüzden bu araçta halojen farlarımız var. Muhtemelen üst paketlerde bu halojen farlar yerini LED'e bırakıyor. Burada sinyallerimizi görüyorsunuz. Sinyallerimiz bu alt kısımda bulunuyor ve altında da bir sis farımız var. Bunların hepsi halojen. Burada bir yazımızı görüyorsunuz ve logomuz her zamanki gibi kaputun üzerinde. Burada aracın motorunun e-HDi olduğunu söyleyen, belli eden bir ibaremiz var. Panjurumuzun içinde yer buluyor. Ön tasarımım böyleydi. Şimdi bir gelin bir de yana doğru geçelim. Access donanım paketine sahip araçları aldığınızda o zaman 16 inç çelik jantlarımız geliyordu. Şu an üzerinde 17 inç bir jant var. Ancak bu jant daha sonradan alınmış bir jant. Orijinal jantı değil. Tasarımını çok beğendiğimi söyleyemem. Ama elmas kesim bir jantımız var. Ölçülerine gelecek olursak 225, 55, 17, 55 yanaklı bir lastiğimiz var. Bu da konfora ekstra bir avantaj sağlıyor diyebilirim.
Burada aynamızın üzerinde sinyalimiz var. Arkaya geldiğimizde Peugeot'un bu aslan pençesi adındaki stoplarını görüyorsunuz. Böyle belli olur mu bilmiyorum ama içindeki tasarıma göre dışında da şöyle girinti çıkıntı yapılmış. Şimdi bagaja bakalım. Bagaj nasıl? Bagajı buradaki 508 yazısının ortasındaki sıfırın içinden açabiliyorsunuz. İlginç bir şekilde. Yani parmağınız biraz kalınsa bagaj açamama gibi bir riske sahipsiniz. 515 litre bir bagajımız var. D segment verilerini elde ediyorsunuz. Şöyle sağında ve solunda bantlarımız var. Buraya yangın tüpü gibi eşyalarınızı sabitleyebilirsiniz. Ve şu dört köşede kancalarımız mevcut. Buradan da eşyalarınızı sabitleyebiliyorsunuz. Aydınlatmamız burada. Bagaj tabanını kaldırdığımızda böyle iki katmanlı bir taban var. Tabanı kaldırdığımızda burada bir stepneyi görüyorsunuz. Tam boy bir stepne. İçinde de kirikomuz mevcut. Burada da bir reflektörümüz mevcut. Şuradaki tutamaç yardımıyla bagajımızı kapatabiliyoruz. Şimdi gelin iç kısma geçelim. İç kısımdaki detaylara hep birlikte göz atalım. Arkaya geldiğimizde şöyle bir diz mesafesi var. 508'in arka diz mesafesinin gerçekten yerinde olduğunu söyleyebilirim. Nereden bakarsınız 4-5 parmaklık bir alan sunuluyor. Burada da bir file gözümüz var. Aynı şekilde yolcu koltuğunun arkasında da bulunduğunu söyleyebilirim. Burada daha sonradan tabii eski sahibinin yaptırmış olduğu bir aksesuarı görüyorsunuz. Tweeter'ımız burada ve buralara böyle kumaş kolunuzu koyduğunuzda rahat edebileceğiniz bir alan. Buradan bu şekilde kapıyı tutabiliyorsunuz. Burada iki bölmeli eşya gözümüz var. Eşyalarınızı buraya rahatça sığdırabilirsiniz. Burada havalandırma ızgaramızı görüyorsunuz. Arka tarafa da bunun verilmiş olması güzel. Giriş seviyesi olduğu için muhtemelen burada bu kısımlarda herhangi bir şarj girişini göremiyorsunuz. Ancak burada anahtar, bozuk para gibi eşyalarınızı bırakabileceğiniz bir bölme bırakılmış. Herhangi bir kol dayama yok. Kol dayama olmasını beklerdim. Access donanım paketinde kol dayama yok. Baş mesafesi de gayet güzel. Ortada yok denebilecek kadar yükseklikte bir şaft frenimiz var. Şu konsol olmasa, bu kısım olmasa buraya üçüncü bir kişi rahatlıkla sığabilir. Ancak ayak mesafesi yüzünden biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Yine de arkaya üçüncü kişi rahatlıkla sığar. Ki aracın genişliği dolayısıyla arkada 3 kişinin rahatlıkla yolculuk edebildiğini söyleyebilirim. Arkada şu kısımlarda LED aydınlatmamız var. Bunların LED olması güzel. İyi bir şekilde arkayı aydınlatıyor. Şimdi gelin öne geçelim ve öndeki tasarımdan size kısaca bahsedeyim.
Her zamanki gibi koltuğumuzu en arkaya alırız. Öndeki tasarımdan size rahat bahsedebilmek için. Karşımıza ilk önce bu direksiyon çıkıyor tabii ki. Peugeot'un iCockpit adını verdiği kokpit tasarımına geçmeden önceki son tasarımı bu. Bu yüzden direksiyonumuz ve gösterge panelimiz normal standart diğer modellerde gördüğümüz gibi, diğer araçlarda, diğer markalarda gördüğümüz gibi direksiyonun arkasından görebiliyorsunuz. Yani direksiyon üstü bir gösterge yok. Burada direksiyonun içerisinde görebiliyorsunuz. Direksiyonumuz yine de güzel ancak şu tasarım tabii artık eskidi, demode oldu. Yine de bahsedecek olursak bu araçta hız sabitleme ve hız sınırlama var. Buradaki tuşlar hız sabitleme ve hız sınırlamanın tuşları arkadaşlar. Tamamen onlara ayrılmış. Gösterge panelimize gelecek olursak burada sol tarafta bir devir saati, sağ tarafta hız saati, ortada dijital ekranımız var demiştik. Bu ortadaki dijital ekranın üst kısmında da hararet göstergemiz, yakıt göstergemiz ve yağ sıcaklığımız gözüküyor. Bu kısma geldiğimizde şöyle ufak bir dijital ekranımızın olduğunu söyleyebilirim. Muhtemelen üst paketlerde bu ekran büyüyor ancak bu araçta böyle küçük bir multimedya ekranımız var. Burada da öyle ufak tefek eşyanızı bırakabileceğiniz kadar bir alan bırakılmış. Burada siyah, parlak siyah bir malzeme ve CD girişimiz bulunuyor. Burada da radyo ile ilgili, telefonla ilgili, yani şu multimedya ekranı ile ilgili birçok fonksiyonu yerine getiren tuşlarımızı görebiliyorsunuz. Dijital iki yönlü bir klimamız var. Burada böyle çakmaklık soketimiz var. Yan tarafında böyle bozuk para bırakabileceğiniz bir gözümüz var. Altı ileri yarı otomatik şanzımanımız var. Şanzımandan yolda bahsedeceğiz. Belki de bu aracın en büyük dezavantajı bu diyebilirim. Burada sport tuşumuz var. Aracı daha yüksek devirlerde kullanmanızı sağlıyor. Şurada göstermiş olduğu şekli uyguladığınızda, yani geri çekip sola geçtiğinizde aracı manuel olarak kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanabildiğiniz gibi aynı zamanda direksiyon arkasında bulunan kulakçıklarla vites değiştirebiliyorsunuz. Ancak bunun da bir dezavantajı var. Direksiyon çevirdiğinizde bu kulakçıklar dönmüyor. Viraj dönerken vites küçültmek ya da büyütmek istediğinizde olmaz demeyin, oluyor. Bu kulakçıklara yetişmek biraz güç oluyor. Biz tekrar nötr alalım. Burada bir sürgülü bir gözümüz var. Bu malzemenin etrafı parlak siyah. Ancak tabi 11 yıllık araç olduğu için artık aşınmış. Mekanik bir el frenimiz var. Ve burada da şöyle açabildiğiniz bir kol dayamamız var. Kol dayamanın içi çok derin değil ancak yine de işiniz görür. Burada AUX ve şarj girişinizi görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu kol dayamanın içi soğutmalı. Muhtemelen alttan soğutmayı veriyor. Bu şekilde kapatabiliyoruz. Perdelerimize bakalım. Perdelerimiz aydınlatmalı değil.
Aynı şekilde yolcu tarafı da muhtemelen aydınlatmalı değil tabii ki. Burada yine LED aydınlatmamız var. Bu güzel olmuş. LED olması gerçekten güzel olmuş. Aynı zamanda burada sürekli yanan bir turuncu ışık var. Bu turuncu ışık akşam olduğu gibi bu torpidonun üstünü loş bir şekilde aydınlatıyor. Ve burada erişmek istediğiniz bölgeyi rahatlıkla bulmanızı sağlıyor. Bu arada herhangi bir bardaklık göremiyorsunuz. Bardaklıklarımız bu kısımda arkadaşlar. Böyle bastığınızda açılan bir bardaklık sistemi var. İki tane olduğunu söyleyebilirim. Torpidoya bakalım. Torpidomuz şuradaki tuş yardımıyla böyle açılıyor. İçi halı kaplı. Gerçekten derince bir torpido ve aydınlatması var. İçi halı kaplı. İşinizi görecek derecede. Müzik sistemimiz kötü değil ama çok da iyi değil. Daha da iyi olabilirdi. Hemen şuraya ses açılıp bakalım. Fena değil. Yine de beklentinizi karşılayacak derecede diyebilirim. Benim iç tasarımdan anlatabileceklerim bunlardı. Şimdi gelin sürüşe geçelim ve bu aracın sürüşü nasıl, konforu nasıl, yakıt tüketimi nasıl, bunları hep beraber göz atalım. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, 508'in sürüşüne geçtik. Peugeot'un D segmentinde yer alan bu aracını yolda test edeceğiz. Sürüşünü, yakıt tüketimini, konforunu hep beraber gözlemleyeceğiz. Bugün nispeten biraz daha düz yolda test edeceğiz. Yani orman yolu yok, yokuş yok, bozuk yol yok. Biraz daha düz yol bu aracın yol sesine ve konforuna daha çok böylelikle hakim olacağız. Şimdi bu araç D segmenti bir araç olduğu için tabii ki gövdesi itibariyle yolda gerçekten yol tutuşu anlamında, gidişi anlamında mutlu ediyor. Yol tutuşu ve sürüşü çok keyifli. Hatta bu arabaya sabah bindiğimde, arabayı kullandığımda söylediğim bir şey vardı. Bu arabayı alıp uzun yola çıkacaksın. O kadar konforlu, sessiz, içeriği ses almıyor. Hatta şöyle şanzımanımız da izin verirse biraz yüksek hıza çıkalım. Şu an 110. Yol sesi anlamında pek bir şey duymuyorsunuz. Rüzgar sesi biraz var çünkü araçta fitiller artık değişmesi gerekiyor. Fitiller artık ömrünü tamamlamış, değişmesi gerekiyor. Eğer bu fitiller de değişirse rüzgar sesi anlamında da bu araçta gayet olumlu şeyler olacak. Onun dışında gayet sessiz bir kabin olduğunu söyleyebilirim. Bu otomobilde otomatikleştirilmiş bir şanzıman var. Yani bu ne demek? Aslında yapısı itibariyle manuel şanzımana çok benzeyen bir şanzıman yapısı var. Yani yine debriyaj sistemi mevcut. Debriyaj pedalı yok. Vites değişikliği yapmıyorsunuz. Araç bunu kendisi yapıyor. Benim bu arabayla ilgili eleştirebileceğim tek konu bu.
Yani otomatik bir araç alıyorsunuz. Vites değişikliklerini acayip bir şekilde hissediyorsunuz. Hatta gördüğünüz gibi şu an yığılıyorsunuz. Araç vites değiştireceği zaman, yükselteceği zaman yığılıyorsunuz. Hani internette okuduğum, forumlarda okuduğum kadarıyla bunu yaşamamak için birçok farklı yöntem söylenmiş ancak düşünün ki bir bayan bu arabayı aldı. Otomatik şanzıman diye bu arabayı aldı. Bu söylenen yöntemleri uygulayamaz. Bu yöntemler neler? Mesela aracı tanıyıp araç vites değişikliği yapacağı zaman ayağınızı pedaldan çekin diyor. Gaz pedalından çekin deniyor. Genelde biz erkekler bunu çok uygularız. Hani seven insanlar bunu çok uygular ama kadınlar çok ilgilenmezler. Vites değişikliği yapıldığı zaman zaten vitesle uğraşmamak için otomatik şanzıman alıyorlar. Bununla uğraşmazlar. Ancak onun dışında bu konuyu aşarsanız şanzımanın getirdiği bir avantaj var. O da çok düşük yakıt tüketimi. Gerçekten eğer zorlarsanız 3,5-4 litrede de görürsünüz. Yani bunun için çok zorlamanız gerekiyor tabii ki. Ama elde edilmeyecek rakamlar değil. Şöyle bir şanzımanı test edelim. Direksiyon arkasında kulakçıklar var. Bu anlamda size yardımcı oluyor. Vitesimizi düşürelim. Şimdi gaza basıyorum. Vites attıracak. Ayağımı hafiften çektim. Sonra pedaldan 6 yaptım. Ya bu şekilde yaparsanız vites değişikliğini en az şekilde hissedersiniz. Ama onun dışında dediğim gibi ilk başlarda yadırgıyorsunuz. Bunu aşarsanız keyifli bir şanzıman olduğunu söyleyebilirim. Hatta biraz sizin de kullanmanıza müsaade ediyor. O yüzden şanzıman üzerinde sizin de etkiniz oluyor. Yerine göre keyifli olduğunu bile söyleyebilirim. Tabii ki yol tutuşu anlamında gayet yerinde şeyler sunuyor araç. Süspansiyon sistemi çok iyi. Yani sürümlemesi çok güzel. Darbe emişi çok iyi. Şu an gördüğünüz gibi yaylana yaylana gidiyorsunuz. Bozuk yollarda da böyle bir avantajınız var. Tabii ki aracın üzerindeki lastikle de alakası var. 55 yanaklı bir lastik var araçta şu anda. Lastiğin de etkisi var buna. İkinci elde de tabii şu an bu aracı almak istediğinizde 270-280 bin TL'den başlayan fiyatlarla sahip olabiliyorsunuz. Bence bu fiyata gidip alınabilecek araçlar arasında diyebilirim 508 için. Çünkü hem sedan bir araç hem geniş bir araç, D segmenti bir araç. Konforda bu sessizlikte bence gayet iyi bir araç. Fabrika verilerine göre yakıt tüketimi ortalama 4.4 gözükmüş karma tüketimde. Hakikaten eğer zorlarsanız o rakamları bulabilirsiniz. Ama dersiniz ki mesela nedir bu arabanın yakıt tüketimi? Şu an mesela bakalım. 1885 kilometrenin ortalaması 6.1 gözüküyor. Diğer bir veriye geçtiğimizde 686 kilometrenin ortalaması da 6.0 gözüküyor. Yani ortalama 6 litrelerde bu arabayı normal kullanımda kullanabiliyorsunuz. Bu ağırlıkta bu aracı 6 litre yakıt tüketimiyle kullanmak bence gayet faydalı, gayet iyi rakamlar diyebilirim. Bu aracın Bahsedebileceğim dediğim gibi en büyük dezavantajı bu şanzımanı otomatikleştirilmiş 6 ileri yarı otomatik şanzıman. Daha sonradan Peugeot yeni modellerinde tam otomatik şanzımana geçti. Hala günümüzde bu şanzıman bazı modellerde kullanılıyor. Bildiğim kadarıyla Hyundai i10 bu şanzımana sahip. Aynı şey onda da geçerli. Aynı sıkıntı onda da geçerli. Manuel araç kullanmıyorsunuz gibi vites geçişlerini hissediyorsunuz. Yani bu aracı almak isteyen bir insanın bilmesi gereken bir şey var. Konfor anlamında, sessizlik anlamında, yakıt tüketimi anlamında çok iyi. Genişlik efsane. Bagajı gayet iyi. Arka diz mesafesi çok güzel. 3 kişi yan yana oturabiliyor. Gerçekten bu konular önemli konular ve 508'de bunları olumlu, pozitif şeyler olarak listeye ekleyebilirsiniz. Ama negatif olarak dediğim gibi şu şanzıman alışmayan için, bilmeyen için bir sıkıntı. Özellikle yokuşlarda, şehir içinde yokuş çıkarken bu şanzımanın varlığı çok hissediliyor. Yani yokuşta aracı sizin kullanmanız gerekiyor aslında. Yani şanzımana bırakmamanız gerekiyor. Şanzımanın bu yapısı itibariyle. Direksiyonun tutma hissi de gerçekten çok iyi. Daha sonradan direksiyonun üzerinde bir kaplama yapıldı. Çok daha güzel oldu. Hatta kendi aracıma da yaptırmayı düşünüyorum. Arkasındaki kulakçıklar sabit. Hani dediğim gibi virajlarda vites atmanız gerektiğinde bu kulakçıklar biraz sıkıntılı. Görüş anlamında bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Aynalar kapının üzerinde. Buradan böyle dikiz aynasına baktığımda koltuk kafalıkları da bir engel teşkil etmiyor ve arka cama hakimsiniz. Araçta geri görüş kamerası yok. Bu yüzden aracı park ederken biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hani o da alışana kadar aracın boyutuyla ilgili bir şey. Boyutunu artık kavradıktan sonra park sensörleri park etmenizde büyük yardımcı oluyor ama bir geri görüş kamerası olsun isterdim. D segment bir araçta olması gereken donanımlardan bir tanesi bu. Nasıl ki hız sabitleme bu araçta standart. Geri görüş kamerası da D segment bir araçta olmazsa olmaz. Her ne kadar boş bir donanım paketi olsa da. Bu arada ışıklara geldiğinizde araçta start stop var. Start stop devreye giriyor. Ayağınızı frene koyduğunuz an, beklediğiniz an araba kendini stop ediyor. Motoru durduruyor. Frenden hafiften kaldırdığınız an tekrar çalışıyor. Bu şekilde yakıt ekonomisi amaçlanmış. Şöyle biraz hızlanmaya bakalım. Şu an 40, 40'tan hızlanıyoruz. Tabii ki bu araç bir hız aracı değil. Yanlış hatırlamıyorsam 10 saniyenin üzerinde bir 0-100 hızlanması var. Bir aile aracı. O yüzden çok yüksek performans beklememek gerekiyor. Ama kötü mü? Tabii ki kötü değil. Motoru her türlü size yetiyor da. Şöyle bir hızına, performansına bakalım.
Şu an 90'la gidiyoruz. 6. oran 1500 devirde. Videoyu bu kısma kadar izlediyseniz eğer teşekkür ediyorum ve kanala abone olmanızı talep ediyorum sizden. Bu beni ve ekip arkadaşlarımı mutlu edecektir. Biz de bu şekilde mutlu olmuş olacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.